Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Eskişehir'deyiz. Ee, Fahrettin amcanın bir dükkanı var. Oraya geldik. Şöyle köfteler kızartıyor. Ondan sonra ve e, Eskişehir Balaban köfte diye yazdığınızda ilk burası çıkıyor. Görebilirsiniz.
Ha. Tamam, Uğur amcanla konuş hadi.
Şimdi ben birkaç tane soru soracağım.
Sen anlat Uğur. Kızlar konuşsun.
Mesela buranın şeyi ne?
Ya.
Yani hmm, ne fark ediyor? İçindeki malzemeyi ne koyuyorsunuz da böyle balaban köfte diye geçiyor?
Söyle. Söylesene, konuşsana ya. Ha, söyle bakayım ne diyeceksin sen şimdi?
Neden? Öyle oluyor.
Ha. Şimdi balaban köftenin içine biz etle köfte bonfile karışık koyuyoruz. Anladın mı?
Ha. Hı.
Tabanına pide koyuyoruz. Ondan sonra et suyunu ıslıyoruz. Et suyunu ısladıktan sonra yoğurt koyuyoruz. Çırpılmış yoğurt.
Bayağı varmış ya.
Ha, ondan sonra onun üstüne salça koyuyoruz, sos. Etler pişiyor. Köfteyle et piştikten sonra onları üstüne döküyoruz. Çekiyoruz, sıralıyoruz. Yanlarına ikişer üçer dilim domates koyuyoruz.
Hı.
Ondan sonra isteyene maydanoz koyuyoruz. İstemezsen maydanoz koymuyoruz. Son olarak işlemde de tereyağı.
Yok yok yani.
Yok, hepsi var.
Bütün şey var yani.
Ha. Ha.
Ben hiç böyle olacağını düşünmemiştim.
Ben.
Ben sadece kıymayı koyuyorsunuz, kızartıyorsunuz sandım.
Evet tabii ama işlem çok yani.
Hmm.
Anladın mı? Oradan da tamam Uğur Usta ile beraber kebapları yapın.
Bayağı varmış.
Tamam mı? Olur mu beraber? Ha? Hadi.
Yani ben sipariş şey verdik ama
Sen, sen arkadaşlarından vereceksin videoyu.
e, şimdi ben şey Instagram'a koyuyorum.
Gelene?
Instagram'a
Ha. O zaman şunu da koy. Tamam mı?
şöyle koyayım.
Çekmiştim, hadi bakalım. Aferin. Yeni takipçim o. Anladın mı?
Tamam.
Olmaz mı?
Bakayım. Olur.
Olur. Tamam.
O işte e, gördüğünüz yerden takip edebilirsiniz.
He. E bak işte o baş.
Şöyle doğru mu çıkıyor bilemiyorum, göremiyorum.
Beş o. Tamam mı? Alamadın mı?
Bir dakika. Aldım, bir dakika. Şu Instagram şeyini göstermeye çalıştım. Görüldü herhalde.
Aldı herhalde, bilmiyorum.
Aa, aldı aldı.
Aldı mı? Aldı.
Aha.
Tamam. O zaman gel sen de.